Yaşanan olaylara baktığımız zaman Türkiye nereye götürülmek isteniyor? Bakın aslında Türkiye anarşiye ve sokak diline tekraren döndürülmek isteniyor. Yani burada bunların tabii ki dış gelişmeler ve içerideki meseleler ve etrafımızda cereyan eden bölgesel konularla da bunların hepsi birbiriyle entegre şekilde. Çünkü farklı meseleler var. Bakın IŞİD hücrelerinin çökertilmesi, bunlar uyuyan hücreler dış mihraklar tarafından uyandırılıp, gerekli oldukça uyandırılıp efendim eylem yaptırılmak isteniyor aslında. Ki hemen komşumuz İran'daki 105 kişinin ölümüyle sonuçlanan Kasım Süleymani'nin yıl dönümündeki meseleyi de hatırlarsak, Türkiye'de bakın dikkat edersek son 2 aydır yapılan operasyonlarda benzeşik hücrelerin deşifre edilip efendim yakalandığı şeyleri gördük, operasyonları görüyoruz. Sonra Mossad'ın efendim buradaki işbirlikçi ajanlarının ilk etapta bir 33 kişi gözaltına alınmıştı. Bugün de 7 kişi yanılmıyorsam Yine gözaltına alındı.
Evet, doğru.
Şimdi bunların Türkiye'deki faaliyetleri acaba sokakta yaşanan birçok işte cinayet, yani cinayetin karanlıkta kalmış yüzleriyle ilişik mi? Buna bakmak lazım. Neden? Çünkü Türkiye'nin Türkiye Yüzyılı vizyonu çerçevesinde hakikaten ortaya koyduğu projeler, gelişme modelleri, gerek savunma sanayinde, gerek efendim iktisat alanında, gerek eğitimde. Şimdi tabii ki bir takım mihrakları da harekete geçirmiş olacak ki zaten etrafımızda bunlar hep vardı ama Türkiye'nin içine yönelik sinir uçlarına, yani dişte sinir uçları var, dokunduğunuz zaman ne kadar canınız yanar. O şekilde gerek inanç ekseninde, gerek efendim kimlik üzerinden, gerekse efendim Türkiye'nin hassasiyetlerini kaşıyarak ne yapılmak isteniyor? Türkiye'nin her köşesinde bir ateş yakalım, siyaseti de bu çıkan dumana boğalım ve bundan bir siyasal sonuç çıkaralım, zorlayalım deniyor. Bunları niçin bu faaliyetler kesif hale geldi? Çünkü 14-28 Mayıs seçimlerinin öncesinde dünyanın önde gelen istihbarat kuruluşları, basın kuruluşları ve emperyal devletlerdeki önemli merkezler Türkiye'nin iç siyasetini dizayn etmek istediler. Bu dizayn etme gayretinin sonucunda da yönetilebilir, istediğini yapan bir efendim hükümet modellemesi yapmak istediler. Ama aziz Türk milleti buna izin vermeyip elinin tersiyle ittikten sonra şimdi ortaya çıkan perspektifte efendim Türkiye'nin dış ilişkilerinde Karadeniz politikasında, Avrasya politikasında, Doğu Akdeniz'de, Akdeniz ekseninde ve Orta Doğu'daki etkinliği ve Suriye üzerindeki çalışmalarını da tabii göz önünde aldığımız zaman birçok efendim karanlık yüzle karşı karşıya. Neden? PKK, PYD dediğimiz örgütler, IŞİD dediğimiz örgütler, FETÖ dediğimiz o kanlı terör örgütü, işte istihbarat kuruluşları ki Mossad ajanları bir Milli İstihbarat Teşkilatımızın üstün gayretleri sonucu ve Polis Emniyet Teşkilatımızın gayretleriyle deşifre edilip ortaya çıkarıyor. Bunların bir de çıkarılmayanları var. Şimdi bu cinayetleri tabii ki
Şimdi kilisedeki cinayetin zaten meçhulü yakalandı.
oraya tabii
Tamam, orası ayrı. Ama diğer bu kendi içimizde yaşadığımız.
ama yakalandı ama şeylerine bakmak lazım. Bu yakalananlar kim?
Tabii.
Bir kere yurt dışından gelmiş bir tanesi zannediyorum Özbek, bir Tacik, özür diliyorum.
Tacik.
Bir tanesi de Rus asıllı. Yani aslında Rusya'dan çıkmış gelmiş. Bunlar niye gelmişler çünkü?
Bir yıl boyunca burada kalmışlar.
Bunlar bakın orada çalışmışlar, faaliyet göstermişler, keşif yapmışlar, gitmişler, gelmişler.
Tamam da böyle bir şey hani önceden yoktu. Hani bir yıl boyunca burada kalacaksın, bir araba kiralanmış.
İşte bu istihbarat kuruluşlarını gündeme getirmemin
Evet.
Rehine baskını olmuştu.
Evet.
rehine baskın tabii. Bakın son bir yılda yaşadıklarımıza baktığımız zaman birbiriyle bağımsız düşünemeyiz bunu.
Orada da yine.
Çünkü bir bakıyorsunuz bir yerde hakikaten hassasiyetlerimiz, örneğin Fatih İmamı'na, Fatih Camii'nde yapılan saldırı. Şöyle adlandırabilir misiniz? Akli dengesi yerinde değildi, gitti saldırdı. Yani gidip bir plan yapıp tekrar dönüp tekrar üzerine efendim kesici bir şey alıp tekrar gelmesi etmesi bu şeyleri doğrulamıyor. Bu gibi açıklamaları çok doğrulamıyor. Dolayısıyla Türkiye üzerinde bir takım hassasiyetleri kaşıyarak özellikle inanç ve efendim toplumun değer verdiği hassasiyetler.